Valla şimdi tabii yani siyaset özellikle bu işte Türkiye'nin ekonomik durumunun bozulmasıyla, pandemi şartlarının ağırlaşmasıyla, yani AKP'nin artık iktidarı, hükümü Türkiye'yi taşıyamadığını görüyoruz. Dolayısıyla siyaset nasıl diyeyim ısınıyor. Ve işte bu son yaşadığımız fosforlu cevriye meselesinde de olduğu gibi yani siyasi partiler arasında bu tür sert, ağır, hakaretamiz ifadeler çok sık kullanılıyor. Aslına bakarsanız yani çok daha ağırlarını mesela AKP Genel Başkanı hem CHP Genel Başkanı için hem işte MHP Genel Başkanı için hatta zamanında çok daha ağırlarını kullan. Ama erkekten erkeğe bu tür hakaretler olduğunda biz sayın ahalimiz birbirine küfür etmeye <laughs> seven bir millet olduğu için çok doğal kabul ediliyor. Halbuki yani sıradan sokaktaki vatandaş üslubundan çok daha farklı bir üsluba sahip olması lazım siyasi partilerimizin ve dolayısıyla toplumun o işte küfürbaz seviyesine inmektense tam tersine toplumu oradan alıp saygın bir yere çıkarmak için uğraşması gerekir. Ama burada Sayın Meral Akşener'in kadın kimliği dolayısıyla edilen hakaret artık tabii herkesin çok gözüne battı ve herkes çok rencide oldu. Burada ilginç olan bence küfürden fazla Meral Akşener'in tarihsel çıkışı.
Evet.
Yani
Evet.
gerçek bir lider olduğunu Meral Akşener aslında bu çıkışıyla kanıtladı. Çünkü kadın konuşamaz, kadına biz hakaret de etsek kadın bize hak ettiğimiz cevabı veremez algısını yıktı.
Evet.
İki, mesela bu ülkede daha önce kadın başbakan da oldu.
Hı hı. Doğru.
Merkez sağ kökenli bir partiydi bu başbakan. Ama genel anlamda baktığımızda toplumun lider siyasetçi kadın figürleri daha çok sol tabir ettiğimiz veya Cumhuriyet Halk Partisi bünyesinden çıkan kadınlardı. Bence ilk kez, tarihte ilk kez sağ kökenli bir kadın siyasetçi, kadın parti lideri gerçek manada lider oldu.
Bu aslında Meral Akşener'e yönelik hakaret, bu hakareti tasarlayanlar Meral Akşener'in küçük düşeceğini düşünürlerken tam tersine işte Cumhurbaşkanlığı seçimi arefesinde Türkiye'ye, Türk demokrasisine ve dünyaya bir kadın lider armağan ettiler.
Evet.
Dolayısıyla Meral Hanım bunu çok iyi okudu ve çok iyi süzdü. Kadın duygusallığıyla erkek egemen toplumda mücadele etmiş bir kadını harmanlayarak bana göre tarihsel bir konuşma yaptı. Ben bu vesileyle bugün işte biraz önce senin de bahsettiğin gibi Suat Derviş'i, yani Fosforlu Cevriye'yi ve onun yaratıcısı Suat Derviş'i yazdım. Onun içinde görüyoruz ki aslında fosforlu cevriye dediğimiz kavram, <laughs> yani işte hakaret olarak kullanılan kavramın içinde Mustafa Kemal de var, Zübeyde Hanım da var. Nazım Hikmet'ten Deniz Gezmiş'e, Demokrat Parti'den Cumhuriyet Halk Partisi'ne, işte Türkan Şoray'dan Gülriz Sururi'ye kadar bir Türkiye harmanı, bir Türkiye fotoğrafı var. Ve Nazım Zübeyde Hanım'ın kız kardeşinin oğlu, yani Zübeyde Hanım'ın yeğenidir aslında Fosforlu Cevriye'nin gizemli erkek karakteri ve Fosforlu Cevriye diye hakaret edilen Meral Akşener'in de Zübeyde Hanım Şehit Anaları Derneği'nin başkanı ve kurucusu olması da ayrıca Türkiye için bence hazin bir ironidir. Suat Derviş açısından baktığımızda bugün Türkiye'nin ve gerçekten dünyanın dört bir tarafından duygulu mesajlar aldım. Doğrusu çok da şaşırmadım. Çünkü biz Türk toplumu, bizim kuşağımız, bizden öncekiler ama özellikle şu anki genç nesiller açısından trajik bir durum var. Yani kendi köklerinden, kendi devriminden, kendi demokrasisinden bir haber nüfus yetiştiriliyor. Bunu özellikle biz 60'lı yıllarda Ben henüz <laughs> yeni doğmuştum ama siz zaten yoktunuz. O yıllarda Türkiye'deki bu işte sağ sol kavgasının temelinin oluştuğu yıllarda Türkiye'yi yöneten ileri zekalı arkadaşlar,
Evet.
ileri zekalı arkadaşlar Türkiye'ye ilginç bir şekilde bir takım kitaplar pompaladılar. Mesela o yıllarda Türkiye'de yayınlanmış eserlere bakarsanız Türk gençliğinin bütün hedefin Türk gençliğini kendi gerçeğinden, kendi milli mücadelesinden, kendi devrimlerinden koparıp özgür düşünceye sahip insanlara vatan haini vesaire yaftaları yapıştırıp tasfiye etmek için bir araç olarak kullanıldığını görüyoruz. Ve bu yüzden baktığımızda mesela benim 3 sene önce yazdığım Mustafa Kemal kitabının, geçen sene yazdığım Son Cüret kitabının toplumda bu kadar çok etki yapmasının da sebebi budur.
Hı hı.
Çünkü insanlar kendi gerçeklerini bilmez hale gelmişler.
Evet.
Mesela bugün işte yazıyoruz, fosforlu cevriyeyi Türkiye'de bilmeyen yoktur. Ama Suat Derviş diyorsunuz, gerçekten parmakla sayılacak kadar insan bilir. Çünkü özgür bir kadın, dirençli bir kadın ve erkek egemen ileri zekalı <laughs> devlet yöneticileri tarafından vatan haini ilan edilmiş bir kadın. Sırf erkeklere biat etmediği için erkek egemen toplumda bir erkek ismiyle dimdik ayakta durduğu için yok sayılmış, hakarete uğramış, saldırıyor, hatta hapse atılmış bir kadın.
Evet.
Bu da benim anlattığım şeye geliyor. Yani Türk toplumunu kendi gerçeklerini bilmez hale getirdiler özellikle. Bunu niye yaptılar? Önce sağ sol diye toplumu kendi milli mücadelesinden, kendi devrimlerinden, kendi demokrasisinden uzaklaştırdılar. Ve işte daha sonra Türkiye'ye bugün badem bıyık tabir ettiğimiz, CIA maşası olan FETÖ'cüler tabir ettiğimiz, bugün Türkiye'nin dört bir tarafını saran tarikat, cemaat yuvaları tabir ettiğimiz insanları yetiştirdiler. Yani Türkiye'nin aslına bakarsanız eğitimli kitlesini bile Milli eğitimde uyguladıkları sansürcü, ambargocu, ezberci eğitim sistemi yüzünden kendi gerçeklerinden uzaklaştırıp, kendi kahramanlarını bile tanımaz hale getirip, merdiven altı eğitim sistemlerinde işte bu bademleri yetiştirdiler. Ve görüyoruz ki bugün baktığımızda ta 1918-1919'da nasıl İngiliz Muhipleri Derneği'ni bunlar kurduysa, Amerikan mandacılığını bunlar savunduysa, günümüz Türkiye'sinde de aynı şekilde emperyalizmin maşası olarak aynı işte bu tipleri görüyoruz. Dolayısıyla biz gazetecilere de bu anlamda çok ciddi bir görev düşüyor. Özellikle genç nesillere kendi yakın tarihimizle ilgili sağlıklı bilgiler aktarmalıyız. Onların bu dönemi merak etmesini, kendi milli mücadelesini, kendi devrimlerini, Mustafa Kemal Atatürk'ü olabildiğince yeniden keşfetmelerini ve merak etmelerini sağlamalıyız. Yoksa işte böyle film zannedilen <laughs> bir konu üzerinden tartışmaya devam ederiz.
Evet. Büyük cehalet gerçekten bu. Hakikaten ben hem şimdi siz değerlendirirken hem de yazınızı okurken hem hafızamı tazeledim hem çok duygulandım. Gözlerim bile doldu gerçekten okurken. Muhteşem bir yazı.
Çok teşekkür ederim.
Bu da hakikaten gitmesi gereken yere gitmiştir. Hakaret edeyim derken aslında o kadar cahil bir söylem ki bu, cahilce bir söylem ki lafın nereye gittiğini. Aslında şimdi Yılmaz Bey, iktidar tamam, iktidar,
Ama hiç olmazsa bakın şahane kadın, gerçekten harika bir kadın. Suat Derviş'i anmamıza vesile oldu.
evet, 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 muhteşem gerçi.
O da iyi bir şeydi.
Çok çok şey çekmiş gerçekten. Hatırladık, bilmediklerimizi de öğrenmiş olduk o yazıyla birlikte. Muhteşem gerçekten.
Teşekkür ederim.
Çok çok önemli bir figür bence, karakter.